Enerji içecekleri diyeceğiz. Masum gibi görünüyor ama değilmiş efendim. Özellikle de gençler için. Üstüne bir de alkolle karıştırılınca ölüm riski taşıyor.
İçiyorum, kullanıyorum genellikle.
Genelde içiyorum.
Çok sık içiyorum, evet.
Enerji içecekleri yüksek miktarda kafein, şeker, taurin, guarana gibi uyarıcı maddeler içerir.
Tadı güzel.
Tadını sevdiğim için hem enerji de katıyor.
Hem görünüşü hem de tadı çok güzel. Özellikle de gençleri cezbediyor. Ancak enerji içecekleri göründüğü kadar masum olmayabiliyor.
Kalp ritim bozuklukları, ani kalp durmasına bile yol açabiliyor. Özellikle kalp hastası veya hipertansiyonu olanlar dikkatli tüketmelidir.
Kalbim ağrıyor genelde. Bayağı kalp ağrısı yapıyor.
Çarpıntılar oluyor böyle, kalp sıkışması oluyor, karın ağrısı oluyor.
Genelde karnımda ağrı oluyor.
Enerji içeceklerinin asıl alkol ile karıştırılması ayrı bir tehlike oluşturur. Çünkü alkol ve enerji içecekleri birbirine zıttır.
İzmir'de yaşayan 16 yaşındaki Alp Sirek enerji içeceğiyle alkolü karıştırınca tam da bu sebepten hayatını kaybetmişti.
Kafein var içerisinde, bir de alkol falan birleştiriyorlar. O da sağlık için çok iyi olmuyor.
Enerji verdiğinden değil de tadını beğendiğim için içiyorum.
Genelde tadını sevdiğimiz için içiyoruz.
Özellikle ergenler, sporcular ve kronik